Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mümin, fıkıh, ilim ve kadın on birinci dersimizle devam ediyoruz. Öğrendiğimiz ilmin amele dönüşmesi, teoriden pratiğe dönüştürmek, ümmeti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem olduğumuzun göstergesidir. İlim planını öğrenmiştik. Müslüman bir hanımın ilim planı olması gerekir demiştik. Bu ayrıntılarına da girmiştik daha önceki derslerimizde. Bu dersimizde ise ilmi amele nasıl dönüştüreceğiz, günlük hayatımızda nasıl izleyeceğiz, ilmi amele dönüştürüyor muyuz acaba? Evet, bu konulara değineceğiz. Bunun ise yedi noktası vardır. Bu yedi noktasını tek tek açıklamak ve mütalaa etmek için kardeşlerime sözü bırakıyorum. Ee, öncelikle sözü geçen hafta bize katılan çok genç bir hanım kardeşimiz var. Sözü ilk önce ona bırakıyorum. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın Fıkıh Okulu on birinci dersimizden devam ediyoruz. Biz önde, ön, e, öğrendiğimizi amele aktaran bir ümmetiz. Elhamdülillah. İbn Kesir'den bir söz. Hristiyanlar bilgisizce dindar olmaya çalıştılar. Yahudiler de bilgisizce dindar olmaya çalıştılar. Halbuki ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilerek iş yapan ümmet oldu. Hadis. Kıyamet günü cehenneme ilk atılacaklar arasında çok bilmiş ama ameli olmayan, yani bildiği ile amel etmeyenlerdir. İlim yüzünden cehenneme girebilir insan maazallah. İlim bir tür ashab-ı tuğyandandır. Yani insanı şımartan şeylerden biridir. Şimdi konumuz ilmi amele dönüştürmek. Türkçe'de teoriden pratiğe geçme diyebiliriz. Vitir namazını kılarken kunut duasının son ayetinde ve nehla'u ve netruku men yefcuruk diyoruz. Yani Ya Rabbi sana asi olanı terk ederiz diyoruz. Ters yaşadığın zaman ilim azap gibidir. İlim uygulanmak içindir. Birinci nokta. Vakti ne kadar kullanacağımızı, ne kadar samimi kullandığımızı, vakti saniyelerle, dakikalarla ölçüp ölçmediğimizi test edeceğiz. iki. Enerji birikimimizi nasıl harcıyoruz? A. Arkadaşlık ilişkisi. İlim arkadaşını sen sıkıntıyla, sıkıntısıyla kabul edeceksin. B. Gençlik. yirmi yaşındaki birinin ilim kıymetini bilmesi, Kabe'nin kıymetini bilmesi gibidir. Arada sırada kendimizi de dinlendireceğiz. Esir değiliz fakat ciddi olacağız. C. Mal. Mala tutkunluk dünyaya açılmayı getiriyor insana.
Ç. Çevreye dağıtıyor musun? Anne, baba, hoca, çocukluk arkadaşı. Bunları dağıtırsan sen tek kalırsın. Tek kalanın arkadaşı şeytandır. Şeytanın ilk aşısı kibirdir. D. Deneyimler konusunda ne yapıyorsun? Bir hata yapıyorsan onu bir daha yapmamalısın. Hadiste de buyurulduğu gibi iki nimette insanlar hep aldanmaktadırlar. Sıhhat ve boş vakit. üç. Talebe yaptığını iyi yapacak. Allah yaptığımız işi iyi yapmamızı ister. dört. Kolay olanı tercih etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir işin kolay olanını tercih ederdi. beş. Az ama sürekli. Hadiste de buyurulduğu gibi en iyi şey az ama sürekli olandır. altı. Ayette de buyurulduğu gibi bir işi bitirene diğer bitir bitirince diğerine koyul. yedi. Pratiğe dönüşmüş amelli olan bir bir, bir kim sahibi olacaksın. İlim meclisinde olacaksın. Hocam ben bunları not aldım.
Allah razı olsun. Rabbim daim etsin. Senin ve senin gibi kardeşlerimizi de alimlerimizin, alimelerimizin dizinin dibinde yetiştirmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. Ee, evet, mütalamıza devam ediyorum. Evet, sırayı Ümmü Ayşe Hanım kardeşime bırakıyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Mümin, fıkıh, ilim ve kadın konulu dersimizde on birinci dersteyiz. Talebenin öğrendiğini uygulamaya geçme sürecini konuşacağız. Öğrendiğimiz ilmin amele dönüşmesi ümmeti Muhammed olduğumuzun göstergesidir. Çok bilmek fazilet değildir, bilip amel etmek fazilettir. Müslim'den bir hadisi şerifte cehenneme ilk atılacaklar çok bilip ama Allah için amel etmemiş insanlardır. İlim, ilim öğrenen bir kişi öğrendiklerini uygulamaya geçmezse bedeninde, tavırlarında, konuşmasında o ilmin gereklerini yapmazsa o Allah'ın verdiği akılla iman etmediği için cehenneme girecek birisi gibidir. Nasıl ki bedenini Allah için kullanıyorsun, namaz, oruç, cihat gibi bunları yapmazsan cehenneme giriyorsun, ilmi de uygulamaya geçip onunla amel etmelisin. Aksi halde ilim yüzünden cehenneme girebilirsin. Bizler sanat için, hobi için veya sadece biliyorum demek için ilim öğrenmeyiz. Müslüman, ilmi öğrenen, öğrendiğiyle amel eden kişidir. İlmi amele dönüştürmek. Bir Müslüman güne sabah namazıyla başlıyor, fitir ile bitiriyor.
Namazında, fitir namazında kunut dualarını okuyor. Ne diyor orada? Ve nehlevu ve netruku men yefcuruk. Çıkarıp atarız, terk ederiz sana asi olanı diye söylüyoruz. Böyle bir vaatte bulunup gün içinde ise söylediklerimizi uygulamaya dökmediğimizde bu davranışla sözümüzü yalanlamış oluyoruz. Fıkıh öğrenen, tefsir, hadis öğrenen bir insanın öğrendiklerini uygulamaya geçirmesi gerekir. Öğrendiğini tersin, ters yaşadığı zaman ilim onun azap nedenidir. İlim uygulamak içindir. İlmi amele nasıl dönüştürürüz? bir. Vakti ne kadar değerli kullandığımızı ölçüp ölçmediğimizi test edeceğiz. Çünkü ilim ömür işidir. Ömrünün kıymetini bilmeyen fıkıh Allah için kullanıyorum demesi hiç inandırıcı değildir. Kendini kandırıyordur o kişi. Vaktini zayi, zayi edene Allah'ın hiçbir borcu da yoktur. İkinci bir madde, enerji ve birikimimizi nasıl kullanıyoruz? Bir ferace bile diktirirken kırk kere ölçtürüp öyle diktiriyoruz. Bizlerin ömrü bir kumaştan değersiz mi ki? İlim talebesi enerjisini, birikimini, vaktinin kıymetini bilmelidir. Enerji ve birikimimizi nasıl değerlendireceğiz? Bir, arkadaş bir insanın en güçlü moral kaynağıdır, desteğidir. Onu harcayan birisi ilmi pratiğe dökmekte zorlanacak demektir. İki, gençlik. Bir ilim talebesinin yirmili yaşlarının kıymetini bilmesi, Kabe'nin kıymetini bilmesi gibidir. Üç, maldır. Çok mal harcama tutkusu istese de ilmin gereklerini yerine getirmez. Çünkü mala olan tutkunluk dünyaya açılmayı gerektiriyor. İlmi, ilim ise dünyaya açılma, dünya sana gelsin diyor. Mal üzerinden de bir talebenin ilmi pratiğe döküp e, geçirip geçirmediğini anlayabiliriz. Dördüncü bir madde, çevre, anne, baba, akrabalar, hocalar. Çevreni dağıtmayacaksın. Çevreni dağıtırsan tek kalırsın. Tek kalanı da yanına çağıracak kişi şeytandır. Şeytanın ilk aşısı da kibirdir. Çevresinden soğuyan, çevresini yok sayan hemen kibir hastalığına bulaşır. Bu mantıkla hareket edene de Allah'ın bereketi kalmıyor. Beşinci deneyimler konusunda ne yapıyorsun? İlim tecrübe ile işe yarıyor. Birikimleri kullanmak lazım. İnsan deneyimlerini, tecrübelerini kullanmazsa ömrü yanılmakla geçer. Hata nerede yaptıysa bir daha böyle bir hata yapmamaya gayret etmelidir. Buhari'deki bir hadisi şerifte, altı bin dört yüz on iki numaralı hadisi şerifte, iki nimette insanlar aldanmaktadır.
Sıhhat ve boş vakit. Sağlıklıyken ve vakit varken kimse onun nimet olduğunu hatırlamıyor. Oysa ki Arz suresinde zamana yemin ediyor Allahu Teala. Allah'ın yemin ettiği şeye bizler ekmek peynir gibi yiyoruz. Değerini ve kıymetini bilmiyoruz.
Maalesef.
Üçüncü madde, talebenin öğrendiğini pratiğe geçirme sürecindeki üçüncü madde. Talebe yaptığını iyi yapacak. Not tutuyorsa iyi not alacak, masası düzgün, kitabı temiz okunmuş olacak. Sorusunu bile özenle seçecek. Nasıl ki tavırlarında, konuşmasında, çevresinde talebe kendini ilim yolunda olduğunu belli ediyorsa, talebe not e, sorusunu bile özenle tutuşundan talebeliği belli olacak. Hadis-i şerifte diyor ki, Allah yaptığınız şeyin en iyisini yapmanızı ister. Talebe kitaplarını çocuğuna gösterdiği gibi özen göstermelidir. Çünkü herkes sevdasına göre yaşayacak. İlim sende sevda ise ona göre davranacaksın. Dördüncü bir madde Ayşe annemizden naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir işin başka bir yapma alternatifi varsa kolay olanı seçerdi diyor. Allah'a isyan olmadıkça talebe kolay olanı seçip kendini yormamalıdır. Çünkü yoruldukça ilmi harcayacağın çekilen sıkıntı ecir olarak yazılacak muhakkak ama kolay olanı varken de diretilmez. Talebe haram olmadıkça kolay, kolay olanı tercih etmelidir. Beşinci madde, az ama devamlı olacak. Talebe bir haftada okuyacağı kitabı bir günde okuyup diğer günlerini boş geçirirse devamlı olmayan bir iş yapmış olur. Oysa Allah az ama devamlı olanı sever. Diğer günlerini boş geçiren kişi şeytana kapı açmış olur. Tekrar hadisi şerifte dediği gibi Allah ama devamlı olanı sever. Altıncı madde, İnşirah suresi yedinci ayette bir işi bitirince diğerine koyul. Talebe bir işini bitirince diğerine koyulur ama işi bitirince, işi bitmeden değil. Yedinci bir madde, eğer ameli olan bir ilme sahip olacaksan ilim meclisinde olman gerek. Arandığında ilim meclisinde olduğun anlaşılacak. Amel edenlerle birlikte olduğun belli olacak. Ruhunda, cesedin de ilim yolunda, ilim meclisinde olacak. Ruhunu getirmediğin bir mecliste bereketsiz bir iş yapmış olursun. Çünkü bizde ilim amel içindir. Benim de notlarım bunlar hocam.
Allah razı olsun Ümmü Ayşe kardeşim.
Sözü ise şimdi Ümmü Zeynep kardeşime bırakıyorum. Buyurun Ümmü Zeynep hocam, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. İlmi amele nasıl dönüştüreceğiz? İlmi amele dönüştürüyor muyuz? Anlamanın yedi tane noktası var. <clears throat> Birinci nokta, vakti ne kadar kullandığımızı saniyelerle ölçüp ölçmediğimizi test edeceğiz. Yani vaktimizi aslında saniyelerle ölçmemiz gerekiyor. Çünkü ilim ömür projesidir dedik.
Evet.
Vaktini kullanmayandan hiçbir şey olmaz. E, vaktini zayi edene de Allah'ın da hiçbir borcu yoktur. Aslında büyük insanların da vaktini nasıl güzel kullandıklarını da görüyoruz. O yüzden e, vaktin e, hani o kıymetini bilme kitabı var ya, zamanı kıymetini bilme.
Evet. Evet.
O muhakkak ki hani her ilim talebesi okuması gerekiyor. Hocamız da diğer derslerinde de tavsiye etmişti zaten.
Evet.
E, alime bir hanımefendi saniyelerin delisi olur. Rabbim inşallah bizlere de onu nasip etsin. Her dakikamızı, saniyemizi bile değerlendirmeyi nasip etsin. İkinci noktada enerji ve birikimimizi nasıl harcıyoruz? Bir, arkadaş ilişkisi. Her nimet sıkıntısıyla beraber gelir. Burada da arkadaş nimetinde de bunu görüyoruz. Arkadaşa katlanmak sıkıntısıyla onu kabul etmektir. Üç yıllık fıkıh arkadaşını anne karnında olan öz kardeşin gibi görmüyorsun, yoksa arkadaş çarçur mu ediyorsun? Bu çok önemli. İnsan hani kardeşini bile nasıl her haliyle kabul ediyorsa arkadaşını da öyle kabul etmek zorundadır.
Ediyorsa evet.
Yani insan yeri geldiğinde kardeşiyle bile bazı bazı şeylerde anlaşamayabiliyor. O yüzden arkadaşta da bu olabilir. Ama sahabede bunun en güzel örneğini gördük. Nasıl e, arkadaş dedikleri, nasıl kardeşleri oldular. Yani kardeşlerinden de yeri geldiğimizde değerli hale geldiler.
Öte oldular.
Kardeşleri bile inanmadı onlara ama e, arkadaşlarıyla din arkadaşlığı adı altında işte bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Yoksa e, Rabbimiz her nimette olduğu gibi değerini bilmediğimiz nimetleri elimizden alacağını söylüyor.
Elimizden alır.
Rabbim muhafaza buyursun. İkincisi de gençlik. Zaman diyor ilerledikçe dün yaptıklarını bugün yapamıyorsun. Bunu da kimse inkar edemiyor. Anne babamıza dönüp baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Aslında hani dün o kadar koşuşturuyorlardı, o kadar bizler için uğraşıyorlardı, ediyorlardı ve şu an bizler onlar için yapmak zorundayız.
Evet.
Çünkü onların ne kadar zayıf kaldıklarını görüyoruz.
Ee, ve bu gençlik dediğimiz süreçte on beş ile kırk yaş arası kadar bunlara e, genç diyoruz. Bir ilim talebesi diyor yirmili yaşlarındaki olan e, Kabe'nin kıymetini nasıl biliyorsa gençliğinin kıymetini de öyle bilmesi gerekiyor ve ona göre davranması gerek. Yani gençliğini Kabe kadar değerli gör ve ona göre davran. Çünkü yaş büyüdükçe beden geriliyor ve daha çok zorlanıyorsun. Zorlandığın için daha ağır gelmeye başlıyor.
Evet.
O yüzden insan nasıl alıştıysa öyle gider. Ee, gençliğini de nerede harcarsan ona göre de zaten yaşlılığın e, o demde devam ediyor yani. E, yedi saatten fazla uyumayacağız. Erken yatıp erken kalkacağız. Bir ilim talebesi e, bunu e, baz alması gerekiyor. Üçüncü nokta da e, mal. Yani mal israfı yapıyor musun? Mala olan tutkunluk dünyaya kapı açıyor mu diye de kendine sorabilirsin. Ee, yani elindeki mal aslında ilmine engel olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmen gerek. Ee, dördüncü, çevre dağıtıyor musun? Anneni, baba, hoca, çocukluk arkadaşı. Yani bunları dağıtırsan tek kalırsın. Yani kırıp dökme, uyumlu ol. Tek kalırsan çünkü şeytan senin kolundan tutar ve şeytanın ilk zehri de kibirdir. Ee, buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte o bana onu demişti, bu bana bunu demişti, şöyleydi, böyleydi derken yani bir bakmışsın çevrende hiç kimse kalmamış. O yüzden kırıp dökmeden uyumlu olmak zorundayız çevremizdeki insanlarla.
Evet.
Beşinci noktada deneyimler konusunda ne yapıyorsun? Yani birikimlerini kullanmak lazım. Eğer bir yerde hata yaptıysan onu bir daha yapmamalı. Çünkü hadis-i şerifte de buyurduğu gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mümin diyor aynı delikten iki defa sokulmaz. Yani bir insan hata eder. Yeter ki o hatamızda ısrar etmeyelim.
Evet. Ders alalım.
Öğrendiğimizi direkt hayattan anlaşılıyor zaten.
Evet.
Hatanı öğrendikten sonra onu düzeltmeye çalış. Ee, ve üçüncü noktadan e, talebe yaptığını iyi yapacak. Yani ne işle uğraşıyorsan en iyisini yapmaya çalışacaksın. Hele ki bir talebeysen masan düzenli olacak, o çalıştığın masan. Aldığın notu düzenli alacaksın ki bir dahaki baktığında anlayabilesin yazdıklarını. Kitapların e, düzenli ve temiz olacak. E, çünkü kitabı işte değerli görmek zorundayız. Nasıl çocuğumuzu değerli görüyorsak eşyalarımızı, evimizdeki hani mobilyalarımızı, hatta e, maalesef bu zamandaki mobilyaya verdiğimiz değerleri kitabımıza vermiyoruz. O yüzden onu nasıl değerli görüyorsak kitaplarımıza da öyle davranmak zorundayız.
Evet.
Titizlikle.
Hocamız, hatta hocamız örnek veriyordu ya. Ebu Gudde hocamız Rahimullah evine gittiğinde kitapların nasıl sıkışmış olduğunu görüyor ya orada ziyaret ettiğinde.
Evet.
Evet, çok güzel. Hani hatta diyor ki ben de diyor oğlumla diyor orada diyor kucağımda diyor yanında duruyorum.
E, bekliyordum diyor. <laughs>
Hani dua alayım diye diyor. Hani çocuğumu tutuyor bana dedi ki diyor Nurettin hani sen çocuğunu sıkar mısın hiç diye. Ee, ve orada da hani neden bu kitapların çocuğundan hani değerli değil gibisinden hani böyle neden bu kitapları böyle sıktın ya? Hani çocuğunu sıkmıyorsun, neden bu kitapları sıktın?
Evet.
Tabii sonra da hani, e, geri düzeltmeye çalışmış hocamız hani e, şey e, çünkü evet biliyorum e, yer sıkıntım var vesaire diye. Ama e, tabii Nurettin Yıldız hocamız hani üzülmüş. E, hani gerçekten güzel bir ders aslında. Hani ders almamız gerekiyor. Yani ne kadar değer vermemiz gerektiğini aslında burada gösteriyor.
Evet.
E, işin neticesinde. Ve dördüncü noktada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir işin kolay olanını tercih ederdi. Eğer bir helalı duruyorsa ve o da e, kolaysa kolay olanı tercih etmek zorundayız. Çünkü ilim yolunda olmak hep sıkıntı çekmek değildir. Helal dairede kolay olan yolu tercih edebilir. Hatta burada e, hocamız da örnek veriyordu ya, mesela bir yere gitmen gerekiyor. Yani en kısa yolu tercih edebilirsin.
Evet. Tercih.
En hızlı bir şekilde oraya gitmeyi seçebilirsin. Çünkü yoldaki kat ettiğin, kat ettiğin o uzun yolculuk seni o derste yorabilir. Ve dersteki e, o e, temponu, o şeyini e, hani düşürebilir.
Evet.
O yüzden en hızlı yolu seçebilirsin tabii ki elbette bir ilim talebesi olaraktan. Hani kolay olanı tercih etmek gerek her zaman için.
Hatta bir arkadaşından bahsediyordu değil mi hocamız? Ee, NASA'da çalışmak için hani bir sınava tabi tutuluyor ve bir harita gösteriliyor hangi yoldan gidersin diye oteline.
Evet.
Ama en kısa yolu seçiyor ama oradaki lambaları e, göz önünde bulundurmuyor. Trafik lambalarını.
Evet, orada bile hani e, zaten o iş sahibi olan kişiler hani vakte değer verdikleri için bu kişiyi almıyorlar.
Evet.
Yani sen vaktinin değerini bilmiyorsun.
Ayakkabı bağından bile yani.
Halbuki evet. Hatta e, Suudi Arabistan'da bu kişi e, çok e, hani yüksek e, olan bir kişiymiş. Ama orada o yüzden hani çok şaşırıyor beni neden işe almadılar diye. E, ama bakın diyor yani şu adamların bile vaktin ne kadar böyle e, kıymet verdiklerini ve o yüzden de zaten işte biz de oturup işte şu, şu oyun üzerimizden oynanıyor, bu yapılıyor, şu yapılıyor diyoruz. Çünkü e, adamlar gerçekten de vaktinin saniyelerini bile ölçüyorlar. Hani insan kırk kere bile vaktini, değerini bilen insanlarla iş yapıyorlar.
Evet.
Yani o yüzden e, gerçekten e, bizler de böyle çevre oluşturmamız gerekiyor. Vaktini bilen insanlarla oturup kalkmamız gerekiyor ki bizler de vaktin değerini her daim bilelim.
E, beşinci noktada talebenin siyaseti şu olacak. Az ama sürekli. Yani Allah Resulü de buyuruyor ya Aleyhisselatü Vesselam, en iyi şey az da olsa sürekli olandır. Yani ölçülü davran ama sürekli olsun. Hani azla başla, sonra yavaş yavaş çoğaltırsın gerektiğinde, gücün olduğunda. Hani e, şeytan da buradan bizi e, kandırmasın. O yüzden e, bir günde bütün dersleri bitirmeye çalışmayacak, çalışmayacak diyor.
Evet.
Günlere yayarak az da olsa her gün çalışacak.
Hı hı. Ee, sahabeler e, aslında birkaç defa amelden e, sormuşlar Efendimiz Aleyhisselam'a. E, buradan İmam Gazali'den e, bir nakil yapmak istiyorum. Evet, e, ey Allah'ın Resulü, biz amelden soruyoruz, siz ilimden cevap veriyorsunuz deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, iyi biliniz ki Allahü Teala'yı bilerek yapılan az amel fayda verir. Fakat cehaletle yapılan amel çok da olsa fayda sağlamaz buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselam.
Evet, e, ya subhanallah nasıl yani aslında birbiriyle bağlantılı olduğunu da görüyoruz.
Evet.
Yani ilim olmadan amel e, Allah'ın istediği şekilde olmayabiliyor. E, sadece amelle de yetmiyor. Hani ilim de öğrenmen gerek. Yani birbirleriyle ilişkili.
Evet. Nasıl bağlantılı?
Evet. E, altıncı noktada bir işi bitirince diğerine koyun. İnşirah suresinde de okuduğumuz yedinci ayetinde. Yani e, bir makale bitince kitap okumaya, okuma bitince tefsire, tefsir bitince makaleye koyun. Yani bu şekilde e, sürekli yani aslında o işten o işe, biraz yorulduysan diğer kitabınla devam et, e, onunla yorulduysan gene de, diğer kitapla devam et ama devam et.
Evet.
Hani e, yeter ki devam et.
Hı hı.
E, o yüzden bir, bir, bir işi bitirince diğerine koyularak da böyle aslında yapabilirsin.
Ee, bu da bu da aslında
Rabbimizin aslında bizlere sunduğu bir tavsiye.
evet, bu da zaten insanı dinlendiriyor da. Ee, sürekli misal e, ilimle meşgul olduysan ondan sonra biraz zihnin yorulduysa kitap okuyarak da kendini dinlendirebilirsin aslında. Çünkü başka bir işe koyulmuş oluyorsun.
Evet, işte biz zaten bazen e, şurada da sıkıntı yaşıyoruz. Dinlenmeyi sadece oturup uzanmak veya sadece boş boş oturmaktan e, dinlenme zaten.
Ee, boş
Halbuki aslında dediğiniz gibi bir kitap okuma da bir dinlenme vaktidir aslında.
maalesef. Evet.
Hani ruhunu dinlendiriyorsun, hani zihnini dinlendiriyorsun.
Evet.
E, yani aslında böyle bu şekilde kendimizi dinlendirmemiz gerekiyor. Aslında dinlenme bu. E, demin e, şey demiştim, bir tavsiye demiştim ama Rabbimizin aslında bir emri böyle baktım mıydı? Bir işi bitirince diğerine koyuyor diyor Rabbimiz.
Evet.
E, o yüzden de E, ya işlerini yarım bırakarak yapma. Her şeyi birden saldırma. Hazmederek git. Yiyeceklerde de bu böyle değil midir aslında?
Her şeyde, evet.
Şu an aklıma geldi de. Hani e, doktorlar vesaire ne diyor? Hani hazmederek ye, çiğneyerek ye. Birden lopur lopur yutma. Çünkü bu sefer onun hazmi daha da zorlaşıyor.
Evet.
Yani o yüzden e, aslında böyle e, burada da hazmederek git. Yani e, hani oradan ona, ondan ona hani bir şeye odaklanıp eğer bütün şey benliğini vereceksin, e, böyle azar azar yapabilirsin.
Atlamamak gerekiyor. Evet, bir de sindire sindire, hani dediğiniz gibi de misal bir ilme koyuldun. Misal şimdi fıkıh dersi yapıyoruz. Bunu hemen hemencecik okuyup geçip e, tam sindirmeden e, pek bir bereketini göremeyebiliriz. Yani göremeyiz de. Ama üzerinde dura dura, notlarımızı ala ala, mütalaa yapa yapa, okuya okuya, birbirimizle istişare ede ede e, daha çok kalıcı oluyor ve inşallah e, Rabbim hani hayatımıza da en güzel bir şekilde hani geçirmeyi e, hani nasip eder, bereketlenir e, inşallah.
Amin inşallah. Ve son nokta, yedinci nokta, ilim meclisinde olacaksın. Arandığında ilimle meşgul olacaksın. Seni öyle bulacaklar. Amel edenlerle beraber olacaksın. Hatta e, hani seni merak ettiklerinde e, acaba veya sana ulaşamadıklarında o ilimle meşguldür denilecek aslında. Şöyle baktın mıydı?
Evet.
Hani seni böyle öyle tanıyacaklar. O kesin ilimle meşguldür. Hani telefonu açmadığına göre.
Evet.
Hani e, aslında çok güzel bir şey. Seni böyle tanımaları, seni böyle anmaları.
Ne güzel.
Rabbim inşallah bizlere nasip etsin böyle anılmayı inşallah.
Amin.
Her daim ilimle meşgul olmayı.
Amin. Evet. Evet. Ne yapıyor? Ben bu kişiye ulaşamadım.
Benim notlarım da bunlar.
Mutlaka bir ilim meclisindedir. Mutlaka bir ilimle uğraşıyordur diye, değil mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Aynen ya. Benim notlarım da bunlar hocam.
Allah razı olsun Ümmü Zeynep hocam. Rabbim hepinizden razı olsun. Evet, bugünkü kardeşlerimiz de bu kadardı. Diğer kardeşlerimizin notlarından faydalanmak isterseniz kanalımızda bulabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Evet, on birinci dersimizde e, vakti ne kadar kullandığımızı konuştuk. Enerji ve birikimimizi nasıl harcıyoruz? E, Onu mütalaa ettik. E, Üçüncü nokta ise talebe yaptığını iyi yapacak. O konuşuldu. Dördüncü nokta ise bir işin kolay olanını tercih etmemiz gerekiyor. Beşinci ise talebenin siyaseti şu olacak: az ama sürekli.
Altıncı ise bir işi bitirince diğerine koyul. İnşirah suresinden e, suresinde geçiyor. Yedinci nokta ise ilim meclisinde olacağız. Arandığımızda ilimle meşgul olmuş olacağız ve bizi böyle e, bulacaklar. Amel edenlerle beraber olacağız inşallah. On birinci dersimiz bu kadardı. on ikinci dersimizde buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.